Evet arkadaşlar, bugün Minecraft'ın APK'lı yüklemesini indireceğiz. Tamam arkadaşlar, şimdi Minecraft'ın hilelisi. Önce Minecraft yazmayın. Şimdi APK Dayı yazın. APK Dayı. Android APK indir yazıyor. APK Dayı Android APK indir. Evet arkadaşlar, bugün Minecraft Pocket Edition diye oyun var. Onu indireceğiz. Arkadaşlar, bu APK indire basmayın. Buna da basmayın. İki şeyde basmayın.
Virüslü.
Arkadaşlar, şu Minecraft Pocket Edition 0.15.4.0 orijinal APK indir yazıyor. Ona tıklayın. Yükleniyor diyecek. İkinci bir sekme açılacak. Short Moz Like'a giriyorsa tamamdır. Burada 10, 9, 8, 7 diye.
Bu kesinlikle virüssüzdür. Değil mi?
Evet. Hiç tabletinize, telefonunuza virüs inmez. Bu türden dosyalar cihazına zarar verebilir diyor. Ama siz ona takmayın. Ben çok indirdim bu oyunu. Sildim yükledim, sildim yükledim, bir şey olmadı. Saklamak istiyor musunuz? Tamam deyin. Zaten indiriliyor diyecek. Tamam. Şimdi 2 oldu. 6 oldu. Böyle
Bizi insin geliyoruz. Değil mi?
Dur dur.